Yeni mahalle muhtarı Hasanlar.
Evet muhtarım.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Merhabalar.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olasın, teşekkür ederiz.
Selamun aleyküm teyze.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun. Hoş bulduk.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bunlar devletimizi zafiyete uğratmak istiyorlar teyzem.
Ha.
Mahallenin muhtarıyım.
Evet.
Evet muhtar.
Yani ben bu şeyden çok muzdarip oldum.
Gel gel böyle gel. Depremin ikinci günü sizi topladım değil mi muhtarım? Bak, Gençlik Spor Bakanımız Mehmet Kasapoğlu da vardı.
Evet. Evet, evet Sayın Valim.
Dedim ki muhtarlarımıza bizim ulaşamadığımız olur. Biz size her türlü desteği vereceğiz. Gideceksin. on bin lira depremle ilgili yardım yapılmış. on beş bin lira yine taşımayla ilgili yapılmış. Devlet yapması gerekeni yapar. Bizim eksiğimiz de olabilir.
Ya devlet de bizi ama ben onların devlet olmadığını bilmedim.
Yeter ki, yeter ki. Heh.
Özür dilerim.
Ben çok üzüldüm. Yani biz bu kadar ilgileniyoruz, elimizden geleni yapıyoruz.
Heh, aynen.
Aa
Aynen.
Sayın
muhtarıma dedim.
Sağ olsun.
Valim kendisi de söylüyor bunu.
Heh.
Sağ olsun.
Söyleyen de kendisi zaten.
Sağ olsun, muhtardan memnunum ben.
Sağ olsun muhtarım her türlü her şeyimi karşıladı, yaptı.
Yaptı.
Her şeyimiz oldu.
Sabah kahvaltımızı o, o, o sıkıntıda yemek yiyemedik.
Ee,
Ekmeğimizi, kahvaltılığımızı evimize salmış. Allah razı olsun bu muhtar.
tamam muhtarımız işte devletin görevlisi zaten, devletin.
Al seher saldı. He, saldı.
İşte
Sayın Valim, affınıza sığınarak ben de Somuncu Baba Camii'nde görevliyim.
Sayın. Evet.
E, yengem beni hatırlar.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Biz de Diyanet Camiası olarak üç koli
Evet.
He, bu da hocam da getirdi.
yardım getirdik. Böyle böyle bir sıkıntısını bize arz etti. Ama
Allah razı
O da bir
böyle bir
olsun.
devletin görevlisi yani.
durumdan
Ya, Yakup Hocam da getirmiş yani.
T C'mi aldı, nüfus kağıdımı aldı.
Kimse
Allah razı olsun, o hoca da aldı.
Sen isteyip de yapmadığımız bir şey oldu mu? Yok.
Yok, sağ ol, Allah razı olsun valim.
Biz yanındayız yani, bunlar kötü niyetle yapıyor.
Sağ olun. Sağ olun, Allah razı olsun.
dört dörtlük ben bilerek hizmet ettim. Buradaki arkadaşlar, konu komşular şunlara söyleyebilirsiniz.
Etti, etti, sağ olsun. Allah razı olsun, etti.
Sesim çıkmaz oldu burada.
Bak sesi çıkmaz oldu, kısıldı sesi.
Öyle hizmet verdim ben burada. Bunu diyen yalan söyler, inkar eder.
Ben bir şey demiyorum. Ben demeyeyim, bir şey demiyorum. Bu yok, ben elimde olmayarak konuştum. Kusura bakma.
Onlar seni nereden gelip buldu böyle teyze?
Çadırların oradaydım ben.
Ne dediler sana?
Şunu şunu de dediler. Ben konuşmazdım bilene. Tövbe dilim tutulsun konuşmazdım. Bilmeden konuştum. Ne dediğimi bilmedim.
Doğru.
Dört katlı evim gitmiş.
Teyzemizle ilgili bir haber çıktı biliyorsunuz. Devlet yok, devlet gelmedi, devlet nerede şeklinde bir haber. Ama devletimiz ilk andan itibaren var. Yardım da yapılıyor.
İnşallah.
Hatta ben muhtarımız zaten gereken ilgiyi göstermiş. Depremin ikinci günü ben bütün muhtarlarımızla toplantı yaptım. Bizim ulaşamadığımız hemşerilerimiz, vatandaşlarımız olabilir. Mutlaka siz ulaştırın, ulaşın. Art niyetli bir haber. Yani burada teyzemize ulaşılamama, teyzemizle ilgilenilmeme, devlet yok gibi bir şey yok.
Devletimden Allah razı olsun.
Yani devletimiz burada. Hamdolsun bu devlet büyük. Bunun da altından kalkıyor Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Osmaniye olarak da biz Hamdolsun hiçbir konuda çaresiz kalmadık.
İnşallah.
Haberimiz olduğu anda ulaştık.
İnşallah.
Ama haberimiz olmadan eksiğimiz olabilir. on bir tane ilde çok etkili olan bir asrın felaketini yaşadık. Ama burada eksiklikler aramak, hata aramak, yani art niyetlilik gerçekten üzücü, üzüyor. Burada Türkiye milletiyle zaten tek yürek oldu. Bunlar amaçlarına da ulaşamayacak. Bu hususla ilgili de ben yasal yollara başvuracağız.
İnşallah.
Sana üzen bir art niyetlilik var.
Evet.
Devleti zaaf içinde gösterme var. Biz teyzemin yanındayız.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sizlere de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah razı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sormak istediğiniz bir şey varsa da.
Allah razı olsun. Bütün hepimizden, devletimizden, milletimizden Allah razı olsun. Beni böyle düşüreceklerini bilseydim ben o konuşmayı yapmazdım.
E, önemli değil, önemli. Sen
Konuşmazdım. Vallahi da konuşmazdım, billahi da konuşmazdım.
ben, ben şimdi
Allah devletimizden razı olsun, muhtarımızdan razı olsun.
tamam.
Buraya gelen yardım, Osmaniye'mizden veyahut da dışarı illerden bizim mahallemize gelen yardım, eğer almadım diyen varsa bak buradaki topluma sesleniyorum. İçinde bir tanesi de benim.
Evet.
Yalan söylüyordur. Herkes aldı. Bir alan iki aldı, iki alan üç aldı, beş aldı, on aldı. Alındı.
Atana ecdadına rahmet.
Ha. Hiçbir kimse de diyemez ki ben burada şunu almadım diyemez. Bunu diyen Allah'tan korkar.
Ben aç kaldım da diyemez.
Allah korkusu olan der bunu.
Ben, ben, ben aç...
Muhtarımız gece ben bunu gözümle gördüm. Görmedim desem yalan olur. Akşam namazından sonra oraya çadır kurdurdu. Muhtarın yan tarafını.
Hı.
Sobayı kurdu. Çay ocağını kurdurdu.
Allah razı olsun.
İsteyen herkes gelsin çayını içsin. Orada kahvaltı verildi. Orada yemekler yenildi. Ardı sıra Kütahya'dan bir aşevi geldi Sayın Valim. on beş gün bize burada yemek verdi. on beş gün sonra adamlar gitti. Ardı sıra belediye başkanımız Kadir Kara belediyenin eşliğinde buraya her gün öğlen yemek geliyor. Akşam geliyor. Sıraya giriyorlar. Sıraya giriyorlar. Ya evinde kaç kişi var bacım diyor. Ya yemeğini yiyorsun, çayını içiyorsun, suyunu içiyorsun. Ne bileyim çadırında yaşıyorsun. Ondan sonra çıkıyorsun diyorsun ki ben bir şey almadım.
Devleti
Ondan sonra da çıkıyor devleti karalıyor, şunu karalıyor, bunu karalıyor.
bizim mahallemizde kesinlikle kimse Mehmet abinin dediği gibi ne aç kaldı, ne açıkta kaldı, ne de perişan oldu.
Yani yıkılacak olanların da yıkılması istiyorum bir an önce.
Her türlü her şeyini elimizden geldiği kadar yapmaya gayret gösterdi.
Yani şeyler Adem abi ağır hasarlı.
Hoşça kalın. Görüşmek. Sen ne yapıyorsun ya? E, güle güle diyelim. Hadi görüşmek üzere inşallah. Sağ ol. Sağ ol.